iki bin on bir yılında üçüncü ligde futbol oynarken takımın üçüncü kalecisiydi. İşsiz bir kaleci olarak futbolu bırakmayı düşündü. İşsizlik parası aldı. İşte Chelsea forması giyen Senegalli kaleci Edouard Mendy'nin hayat hikayesi. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Chelsea'ye yirmi dört milyon sterlin karşılığında katılan ancak iki bin on dörtte herhangi bir kulüpte görev alamayan Mendy, kariyeri konusunda taşıdığı kaygılardan ötürü futbolu bırakma noktasına kadar gelmişti. Fransa üçüncü Lig takımlarından Cherbourg'da yedek kaleciyken kulüp onu serbest bıraktı. yirmi iki yaşında genç ve işsiz bir kaleci olarak futbolu bırakmayı düşünen Mendy, Fransa'da işsizlik parası almaya başladı. Le Havre takımında bir sene eğitimi aldıktan sonra şansını bir kez de Marsilya'da denemeye karar veren Mendy, böylece kariyerini canlandırma şansı elde etti. Marsilya B takımında kendini göstermeyi başaran ve bedelsiz olarak Reims'e transfer olan Mendy, o sene yedek kaleci olarak sadece sekiz maçta oynamasına rağmen iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda kaleyi koruyan Johan Carrosa'dan alarak Reims'in değişmez kalecisi haline geldi. Mendy yılmadan çalışmalarına devam ederken ilk kez bonservis bedeliyle iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Rennes takımına transferi gerçekleşti. O sene Rennes'e büyük katkı veren Mendy iki bin yirmide Chelsea tarafından keşfedildi ve yirmi dört milyon sterlin bonservis bedeliyle transfer edilerek dünyanın en pahalı kalecisi Kepa'nın elinden formayı almayı başardı. Şimdi yirmi dokuz yaşındaki file bekçisi Senegal milli takımının ve Chelsea'nin değişmez kalecisi olarak küllerinden yeniden doğdu. The Guardian'a yaptığı açıklamalarda o zamanlarda yaşadığı sıkıntıların onun başarısını getiren en önemli etken olduğunu da özellikle vurguladı. Verdiği bir demeçte, eğer biri bana altı yıl önce bir kulübüm yokken buralara geleceğimi söyleseydi, onlara sadece bakar geçer ve dinlemeye zahmet bile etmezdim diyen Senegalli eldiven, futbola devam edip etmemek konusunda o zamanlar şüpheleri olduğunu ama bu yaşadıkları sayesinde ve ailesinin de desteğiyle buralara geldiğini vurguladı. Bugünlere gelmesinde çok çalışmasının önemini özellikle belirten Mendy, zor zamanlarında işsizlik desteği alarak tamamen kendini futbola adamaya çalıştığını, eşiyle ve bebeğiyle beraber bu süreci atlatabilmek adına başka işlerde aradığını söyledi. Şimdi Chelsea'nin bir numarası haline gelen Mendy, Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Real Madrid'e karşı beş kurtarış yaparak belki de takımını finale taşıyan en önemli isimlerden birisi oldu.
Videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum atmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.